Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz üçüncü sınıf matematik, konumuz ise toplama işlemi problemleri çözelim. Ders kitabınızın yetmiş beşinci sayfasındaki öğrendiklerimizi uygulayalım çalışmasını birlikte yapalım. Aşağıda verilen problemleri defterlerinize çözünüz diyor burada. Ben de problemleri yanıma aldığım bir kağıda çözüyorum. Hemen problemlerin başına A, B, C isimlendirme yapıyorum ki hangi problemi çözdüğümü bilebileyim. Hemen başlayalım. A'yı çözelim. Belediye işçileri birinci gün dört yüz on yedi metre kaldırım taşı döşediler. İşçiler ikinci gün birinci günden seksen beş metre fazla kaldırım taşı döşediklerine göre iki günde toplam kaç metre kaldırım taşı döşemişlerdir? Önce bize neler vermişler? Bunları küçücük notlarla aklımızda kalacak şekilde defterimize yazmamız gerekiyor çocuklar. Şöyle, birinci gün ne kadar döşediler? dört yüz on yedi metre. İkinci gün ne kadar döşediler? İkinci günü bilmiyorum. Toplamını soruyorlar. Yani birinci gün ve ikinci günü soruyorlar. Şimdi birinci günden seksen beş metre fazla döşediğine göre ikinci gün. İkinci günü bilmiyorum ama ikinci günün kaç olduğunu bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Çünkü birinci günü biliyorum. dört yüz on yedi. Birinci günden ne kadar fazla olduğunu da biliyorum. seksen beş. Bunu topladığımda ikinci günü bulabilirim. yedi, beş daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Buraya yazıyorum. sekiz, bir daha dokuz, bir de elde on. Değil mi? onun sıfırı elde var bir. Yine buraya yazıyorum. dört, bir daha beş. İkinci gün ne kadar döşemişler? İkinci gün beş yüz iki metre kaldırım taşı döşemişler. O zaman bir iki günde, iki günde toplam ne kadar döşediklerini bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Çünkü birinci günü biliyorum, ikinci günü de biliyorum. Birinci gün dört yüz on yedi metre, ikinci gün beş yüz iki metre. Toplayalım. yedi, iki daha dokuz, bir, sıfır daha bir, dört, beş daha dokuz. dokuz yüz on dokuz metre. Gördünüz mü?
Hemen sorumuz için notlar alıyoruz kısa kısa. Ne diyor? Bir kamyonet birinci gün iki yüz doksan üç kilogram toprak taşıdı. İkinci gün birinci günden yüz yetmiş beş kilogram fazla toprak taşıyan bu kamyon iki günde toplam kaç kilogram toprak taşıdı? Bu biraz önceki sorumuzun hemen hemen aynısı. Sadece sayıları farklı ve yapılan iş farklı. Birinci gün ne kadar taşımış? iki yüz doksan üç. İkinci gün ne kadar taşımış? İkinci gün. İkinci günü bilmiyorum ama bunun için bana ipucu vermiş. Ne demiş? İkinci gün birinci günden yüz yetmiş beş kilogram fazla. Hemen birinci günü yüz yetmiş beş kilogram fazlalaştırıyorum. iki yüz doksan üç, yüz yetmiş beş. Fazlalaştırmak, toplamak demek. beş, üç daha sekiz, dokuz, yedi daha on altı, elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört. İkinci gün ne kadarmış? dört yüz altmış sekiz. O zaman iki günde toplam ne kadar olduğunu bulabilir miyim? Birinci gün iki yüz doksan üç, ikinci gün dört yüz altmış sekiz. Topladığımda toplamını bulurum. sekiz, üç daha on bir, elde var bir. dokuz, altı daha on beş, bir de elde var on altı, elde var bir. iki, dört daha altı, bir de elde yedi. Toplam ne kadarmış? yedi yüz altmış bir. Bir kümeste yüz on dört horoz, horozlardan yetmiş sekiz fazla tavuk, tavuklardan yüz yirmi bir fazla civciv bulunmaktadır. Hemen C'yi yazalım. Ne varmış kümeste? Horoz, tavuk ve civciv. Değil mi? Neyin sayısını biliyorum ben? Horozun sayısını biliyorum. Horoz kaç dedi? yüz on dört horoz varmış. Tavuk ne kadar dedi? Tavuğun sayısını biliyor muyum? Bilmiyorum ama tavuğun sayısını bulmam için bana dedi ki horozlardan yetmiş sekiz fazla tavuk var dedi. O zaman tavuğu bulabilir miyim? yüz on dört artı yetmiş sekiz. Çünkü horozlardan yetmiş sekiz fazla tavuk olduğunu söyledi. Hemen bulalım tavukları. sekiz, dört daha on iki. Elde var bir. yedi, bir daha sekiz, bir de elde dokuz. bir aşağıya. Bu neymiş? Tavuk. Civcivi biliyor muyum? Civcivin sayısını bilmiyorum ama nasıl bulabileceğimle ilgili bir ipucum var elimde.
Tavuklardan yüz yirmi bir fazla civciv. Tavuklardan yüz yirmi bir fazla. Tavuğu ne buldum ben? yüz doksan iki. yüz doksan iki. Tavuklardan yüz yirmi bir fazla civciv varmış. Hemen bulalım. iki, bir daha üç. dokuz, iki daha on bir. Elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde üç. Bu da civcivlerin sayısı. Civciv. Problem çözümüm bitti mi? Hayır. Horozu biliyordum. Tavuğu ve civcivi buldum. Bakalım bana ne soruldu? Bu kümeste toplam kaç hayvan var? Toplam kaç hayvan var dediğine göre toplam hayvan sayısını bulmam lazım. Tümünü toplamalıyım. yüz on dört horoz, yüz doksan iki tavuk ve üç yüz on üç ne? Civciv. Toplayalım. dört, iki daha altı, üç daha dokuz, bir, dokuz daha on, bir daha on bir, elde var bir. üç, bir daha dört, bir daha beş, bir daha altı. Toplam ne kadarmış? Toplam altı yüz on dokuz hayvan varmış. Geçelim. Diğer soru ne? Bir okul kütüphanesinde yüz yirmi altı masal D. yüz yirmi altı masal, iki yüz yetmiş beş roman, üç yüz kırk altı hikaye kitabı vardır. Buna göre bu okulun kütüphanesinde kaç kitap vardır? Bu çok kolay. Burada var olan tüm kitapları toplamam lazım. yüz yirmi altı masal, iki yüz yetmiş beş roman, üç yüz kırk altı hikaye kitabı vardır. Buna göre okulun kütüphanesinde kaç tane kitap vardır? altı, beş daha on bir, altı daha on yedi, elde var bir. iki, yedi daha dokuz, dört daha on üç, bir daha on dört, elde var bir, üç, iki daha beş, bir daha altı, bir daha yedi, yedi yüz kırk yedi toplam kitap. Evet. Son soruya bakalım. Son soruda yandaki tabloda verilenleri kullanarak çözümünde toplama işlemiyle yapılacak bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi defterinize yazıp çözünüz demiş. Ben de şöyle bir problem kurdum. Ee, basitçe olsun diye. Yandaki tabloda hafta içinde satılan simit sayıları gösterilmektedir. Toplam kaç simit satılmıştır? Hafta içinde demek ne demek? Pazartesiden başlayıp cumaya kadar devam eden günler demek.
Hafta içinde beş gün olduğuna göre ben önce üç günü, daha sonra iki günü toplayıp daha sonra kendi aralarında da bulduğum sonuçları toplayacağım. Evet, iki diyorum ikinci soru. Pazartesi gün iki yüz kırk üç, salı gün yüz iki, çarşamba gün yüz altmış dokuz. Evet, önce bunları toplayacağım. Daha sonra bu tarafta perşembe yüz on üç ve yüz elli yedide cuma gün. Bunları topladıktan sonra bulduğum sonuçları da kendi aralarında topladığımda tüm hafta içinde satılan simitleri buluyorum. dokuz.